Nemlendiriyoruz. Organik maddeyi de ekliyoruz. Artık burada biyokimyasal mikroorganizmalara bırakıyoruz başkanım.
Geri dönüşüm kutusuna atalım.
Uluslararası Sıfır Atık Günü. Sıfır atık kelimesini duyan hiç kimse var mı aranızda? Nedir sıfır atık? Ne ifade ediyor senin için?
Hocam yani dünyayı böyle hiç atık atmamayı. Atıklarımızı bir kutuda biriktirmemizi söylüyor.
Evet, bu da çok güzel.
Bu atığı tekrar kullanma.
Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak sizlerin arkadaşlar atıklarınızı topluyoruz. Geri dönüşüm atıklarınızı topluyoruz. Onları ekonomiye kazandırıyoruz.
Cam ambalajlar çöp değildir. Geri dönüşümle tekrar kullanılabilir. Çünkü bir ton kağıdın geri dönüştürülmesine katkı sağlayarak tam on yedi tane ağacı kurtarabilirsin. Bu bilgiyi arkadaşlarımızla da paylaşalım.
Hangisini atmamız gerekiyor? Mavi kutuya atmamız gerekiyor. Bunu atman gerekiyor. Evet, oraya atman gerekiyor.
Kentimize atık yönetimiyle ilgili, geri dönüşümle ilgili tam bir sıfır atık şehri yapacak proje. Biz karışımımızı yaptık. E, kompostun çeşitli e, tipleri var. Tünel tipi deniyor, işte havalandırmalı statik. Alata kültür bahçeleri var. Orada da analiz dedik. Çok iyi, çok kaliteli bir e, kompost oldu. Karıştırıyoruz. Tekrar bir daha nemlendirip bir on gün on beş gün daha şey yapıyoruz. Bilimsel araştırma projelerinde böyle deney setleri kuruyoruz. Şurası kontrol seti dediğimiz çim ekeceğiz. Burası sadece kompostun ham, kompost olmadan saf halde bakın. Tamamen organik. Kompostlu e, yapılan çimlerin renklerinin daha canlı olduğu, e, çaplarının, çim çapının daha kaliteli, o da dayanıklılığını şey yapıyor. Siz meyve sebze ektiğinizde de lezzetine lezzet kattığı gibi bir de rengine, canlılığına, tamam mı? Bakın şu rengi görürseniz kahverengi şey ne kadar organik, tamam mı?